Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün dışarıdaki çiçeklerimizi saksılarımıza yerleştirme zamanı. Kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şimdi bugün bahçemizde çiçeklerimizi saksılarımıza alacağız arkadaşlar. Geç bile kaldık. Hastalıktan dolayı size yaptıklarımızı göstereyim. Burası da benim çiçek alanım, duvarım. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle. Daha yeni yeni yapıyoruz arkadaşlar. O nedenle biraz dağınıklık var. Biraz sonra hepsini yerleştirdikten sonra size tekrar çekimlerimizi göstereceğim. Kiraz ağacımız maşallah bu sene çiçekleri bol ama kuşlar rahat bırakmıyorlar arkadaşlar. Bunları da saksılarımıza alacağız. Toprağımızı hazırladık sevgili arkadaşlarım. Toprağımızın içerisinde 1/4 oranında perlit kattık. Normal 1/4 oranında yine normal toprak bahçesi kattık. Diğeri torf. Torfun içerisine de 1 kiloya yakın hayvan gübresi kattık. Elenmiş, yanmış gübre olması lazım sevgili arkadaşlar. Buraya başlamadan önce bahçemdeki çiçeklerimi göstermek istiyorum. Lalelerimiz artık solmak üzere. Nergizlerimiz solmak üzere. Şöyle hepsini ben size göstermeye çalışayım. Çuhalarımız yeni yeni açmaya başladılar arkadaşlar. Yıldızlarımız, kökçe kayığımız daha yeni yeni çıkmaya başladı. Şöyle zambağın bir çeşidi bu da arkadaşlar.
Daha çok yeniler. Şöyle göstereyim ben size. Çok güzel bir çiçek bu da. Değişik bir çiçek. Harika bir kokusu var. Çok güzel. Nergizlerimiz. Haseki küpelilerimiz yeni yeni açıyorlar arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Aslan ağzı. Bakın. Kök şakayığımız gayet güzel büyüdü. Nergizimiz ve değişik renkte bir nergiz. Buralar şenlenecek inşallah sevgili arkadaşlarım. O diplerde gördükleriniz yumurta kabuklar. Yumurta kabuğunu kurutuyoruz. Daha sonra toprağın üstünden atıyoruz sevgili arkadaşlarım. Kendiliğinden büyüyorlar. Güllerimiz falan büyüdükten sonra çok güzel olacak inşallah bahçemiz. Şimdi bugün ekimlerimizi yapacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi ekimimize geçelim. Halk arasında sakız begonya diye adlandırılıyor. Onları halledeceğiz. Bunu dikeceğiz ilk önce. Kenarlarından güzelce bastırıyoruz arkadaşlar. Bakın zaten 2-3 tane birden dikilmiş. Bunun toprağını birazcık boşaltıyoruz. Şöyle fazla gelen kökleri kesiyoruz arkadaşlar. Bunu şu şekilde diktik. Yanına da bir tane daha bu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Çok güzel çiçeği var. Yakından göstereyim ben size. Yine kenarlardan bastırıyoruz.
Köklerin fazlasını kesiyoruz. Büyümeyi engelleyebilir ilerledikçe. Bu nedenle köklerimizi bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Bunları alalım. Şu şekilde hava almayacak şekilde üstünden de bastıracağız arkadaşlar. Bahar geldi. Artık bahçelerimize çiçek dikme zamanı geldi. Bunlar dükkanımızdan getirdiğimiz çiçeklerimiz. 17 gün bayrama kadar dükkanımız kapalı. Normalde çiçekçiler bundan muaf ama bizim dükkanımız han gibi kapalı bir yerde olduğu için mecburen bizler de kapattık arkadaşlar. Evet. Bunu şimdi biraz sonra sulamasını yapacağız. Maalesef çocuk sesleri geliyor. Akşama kadar bekledim ama çekim yapmak için çocuklar içeriye girmiyor. Bizim siteye uğramadı yani yasak. Bu şekilde.
Bakın çok güzeller. Ama bir an önce dikmemiz lazım. Burada oluşan kökleri alın arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Şu şekilde fazla olan kökleri alın ki ileride biraz daha büyümesine fırsat olsun. Şu kuruyan yaprakları da alalım. Şöyle fazla kökleri alıyoruz arkadaşlar. Bakın. Hiçbir şey olmaz, solmaz. Korkmanıza gerek yok. Alabilirsiniz. Bunu da buraya dikiyoruz. Şimdi doldurmasını yapacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş zaten çiçekler de solmaya başlamış. Birkaç gündür evde olduğu için biraz sonra suladığımızda gayet güzel olur. Toplar o kendisini. Dibindeki otları da ayıklayalım arkadaşlar. Jandarmanın siren sesi duyuluyor. Jandarma devamlı geziyor. Evet sevgili arkadaşlarım, bunu da yaptık. İyice bastırdık. Toprak iyice tutsun diye. Şimdi sıra bunda.
Şöyle karışık renk yapıyorum arkadaşlar. Joker havlıyor. Komşumun köpeği. Şu şekilde koyuyoruz. Kenarındaki yaprakları, kuruyanları alıyoruz. Bunlar büyüdükçe çok güzel olacaklar, sarkacaklar. Joker. Joker sus. Evet. Toprağın üstüne koyuyoruz. Ortalara dikkat edelim arkadaşlar. Ortada boşluk kalmasın. Yoksa emekleriniz boşa gider. Hava aldığı için kururlar. Biraz sonra su döktüğümüzde zaten üstünde olan topraklar aşağıya inecekler. O nedenle hiç merak etmeyin. Çok güzel kokuyorlar.
Evet. Çok güzel oldu. Bu da böylece. Biraz sonra sulayınca canlanacak sevgili arkadaşlarım. Evet. Şimdi de buna iki tane dikelim. Değişik renk alalım. Bu renkleri aldık arkadaşlar. Çok güzel bir rengi var. Kenardaki otları alalım. Kuruyan yaprakları kopartalım. Hatta aşağıdaki alttaki yaprakları aldığınız takdirde daha da büyümesi hızlanır. Çünkü alttaki yapraklara güç vermek, enerji vermek zorunda. Bunu da böyle yapalım arkadaşlar. Çocuklar ileride oynar mısınız? Çekim yapıyorum ben. Çekim yapıyorum hadi. İleride oynayın. Kameraya çekiyorum. Teşekkür ederim. Evet. Çok güzel oldu.
Çekimi kapatmak zorundayım sevgili arkadaşlarım. Çünkü çocuklardan dolayı aşırı bir gürültü var. Doğru dürüst çekim yapamıyoruz. O nedenle bu kadarla yetinelim bugünlük. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Ve zil butonunu açık tutmayı lütfen unutmayınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Hepinizin, hepimizin tuttuğu oruçlar kabul olsun inşallah. Dualarımız kabul olsun inşallah. Hoşça kalın. Çok güzel günlerde kalın. Bol bol çiçekli günlerde kalın sevgili arkadaşlarım.